Merhaba dostlar, iyisinizdir umarım. Kamboçya'daki maceramızın ikinci videosu ile sizlerleyiz. Bu videoda daha önce hiçbir Türk'ün, hatta hiçbir yabancının yapmadığı bir şey yapmayı planlıyoruz.
Bir aylık kiraladığımız 3 tekerlekli tuktuk aracımız ile Kamboçya'yı dolaşmayı ve az bilinen yerleri keşfetmeyi planlıyoruz. Ayrıca bu aracımız elektrik ve güneş enerjisiyle çalışmakta.
Yaklaşık olarak 70 ile 100 kilometre gidebileceği söylendi. Onun dışında güneş paneli ile biraz daha güneşin altında şarj ederek mesafeyi uzatabileceğimizi düşünüyoruz. İyi seyirler, teşekkürler.
İyi seyirler. Şu an bu planda gerçekleştirdiğimiz ilk adımı attık. Siem Reap'ten çıktık.
Oha, köye geldik.
Siem Reap'ten çıkalı zannedersem bir saat falan oldu. Şimdiden şehirden çok fazla uzaklaştık. Yolda topraklaştı. Aa, kocaman bir tapınak var orada.
Nerede?
Azıcık daha ilerleyince göreceksin. Bak, sağa bak.
Aa, nerede? Kocaman mı? Evet, kocaman. Bakalım mı? Bakalım mı?
Bakalım durmuşken.
Yemeğe gidelim.
<laughs>
Hello.
Hello. Ne?
Köpeğin altına koymuş.
Aman. Merhaba. Türkiye'de böyle gece camilerde yatılabiliyor ya. <laughs> Acaba burada da gece tapınaklarda yatılabiliyor mudur?
Ben yatan gördüm.
Evler hep biraz yükseğe yapılmış. Acaba yağışlı mevsimde dere mi yükseliyor?
Bence de yağmurla ilgili. Şimdi Siem Reap'in 30 kilometre aşağısında bir tane göl var. Bu müzik nereden ya? O gölün oraya geldik. Yolda bir tane abi çevirdi bizi. Gelin dedi, sizi botumla teknemle gezdireyim. Şimdi biz de onun teknesine geldik. Birkaç yer gezeceğiz. Aracımızı da park ettik. Elektriğe de koyduk. Hem şarj olurken biz de gezmiş olacağız. Onun dışında etrafı göstereyim. Şöyle tekneler. Biz de bu bota bineceğiz. Evet, gölün ortasında bir yere geldik. Burada da timsahlar varmış. Timsah farmı varmış burada. İki tane timsah. Yeah. Are they sleeping?
Yeah.
But why do you farm crocodiles? What they give? Eggs or something else? Why do you farm?
Adam dürttü. Abi dinozor gibi kocaman. Şu arkadaş. Holy shit. <laughs> He's angry. Oh my god. You're so brave. <laughs> Can I touch? Öykü gel. Arkadaşlar gölün ortasındaki restorantın en yüksek yerine çıktık. Göl çok büyük. Ucu bucağı gözükmüyor. Timsahları sorduk, dedik. Ne yapıyorsunuz bu timsahlarla? Yumurtalarını mı alıyorsunuz? Yiyor musunuz falan? Kadın dedi ki sadece turistik amaçlı. Marketten almışlar timsahları. Bir tane de küçük timsahları var. O timsaha da dokunduk. Derisi acayipti. Onun dışında yazık hayvanlara yani tutmuşlar burada. Küçücük alanları var. Arada bir suya falan girebiliyorlar muhtemelen ama sonuç olarak kocaman timsah, küçücük kafes. İnsanoğlu böyle işte. Ha bir de menüye baktık. Menü çok pahalıydı yani. Timsah eti var 10 dolar. Onun dışında yılan eti, carçur, bütün böyle turistik şeyleri buraya toplamışlar. Yol kenarında
<laughs> Kaldık çünkü tuktukun şarjı bitti.
pilimiz bitti. Yaklaşık hesapladığımıza göre 58 veya 60 kilometre bir yol gittik. Böyle bir yerde durduk. Şöyle göstereyim.
Selamlar.
Selamlar herkese. Yolculuğumuzun ikinci gününde
Kampot. Öyle bir bölgeye geldik.
Kampongkdei diye bir yere kadar geldik. Yaklaşık bir önceki yerden 30 kilometre daha tuktukla gidebildik.
Evet. Şu anda da önce biraz dinlenip sonra gezmeye karar verdik. Bir şeyler yiyelim dedik. Ama hava çok sıcak.
Hava aşırı sıcak. Onun dışında burada bir köprü varmış.
Ünlü bir köprü var.
Bu köprü hakkında biraz daha araştırma yapacağız. Ama önemli bir köprü. Hatta yanılmıyorsam Kamboçya'nın bir para biriminde üzerinde bu köprünün sembolü var.
Evet. Bir de bayağı eskiden yapılmış bir köprü.
1000 yıllık bir köprü. Biz de şimdi büyük bir market alanına doğru gidiyoruz.
Bir şeyler yiyip saat 4-5 olduğunda da o köprüye gideceğiz.
Köprüyü göreceğiz.
Şunlara bak.